Kanki şarkı söylesene.
Mal mısın oğlum, temiz hava var, boş ver. Kafamızı bozma.
Ya oğlum ne temiz havası Allah'ım ya. Her taraf zaten temiz hava. Yok ben bak ben söylerim ha.
Söyle lan.
<laughs> Giden günlerim soldu.
Yo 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 tamam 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 söyleme kanka.
Beni almadın.
Videoyu almıyorsun değil mi lan?
Yok lan ne videosu.
Hı hı hı.
Mesajlaşıyorum. Beni almadın, ipe koymadın <laughs> hala.
Saçmalama.
Hadi kanka başla bir tane.
Kendimden çıktım yola, bir yere varamadım. Yıllar kayboldu bir anda, kimselere soramadım. Şansım yok aşktan yana, sevgiye rastlamadım. Hani o gençlik var ya, güldü geçti tutamadım. Olsun mu olmasın dert sana uğramasın.
Haykırarak.
Gitsin de gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden. Ay, ay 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 ay. Bit dersin bitmez ki, aşk laftan anlamaz ki. Şansım yok aşktan yana, sevgiye rastlamadım. Hani o gençlik var ya, güldü geçti tutamadım. Olsun mu olmasın dert sana uğramasın. Gitsin de gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden. Ay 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 ay. Bit dersin bitmez ki, aşk laftan anlamaz ki.
On numarasın kardeşim.
Sen videoyu alıyorsun piç.
Almıyorum oğlum, almıyorum, almıyorum. Fotoğraf çekiyorum karşıda.